İlçenizde bir şey inşa etme şansınız olsa ne yapardınız?
Yani bu bölgeye ticaret merkezi, alışveriş merkezi gibi bir şey inşa edilebilir.
Top sahası yapardım. Çünkü top sahası çok sevdiğim için o top oynardım. Top oynamayı çok seviyorum. Ha, motorumla bir yere gitmem zaten. Motorumu da çok sevdiğim için.
Otomobil parkı mesela.
Mesela ya yapardım. Otopark da yapardım. Çünkü Altınova'yı seviyoruz. Altınova bizim canımız, ciğerimiz.
Hastane yapardım.
Vallahi hastaneyi yenilerdim herhalde. Çünkü hastanemizde bir ortopedi, bir üroloji, bir kulak burun boğaz veya ona benzer dalların olması lazım. Ee, Yalova'daki hastane biraz bizden uzaklaştığı için e, zorlanıyoruz.
Balıkçı barınağı. Ee, balıkçı köyü kasabası olup Hersek e, köyümüz, mahallemiz e, eski bir balıkçı köyüdür ve şu an balıkçı barınağı yok. Deniz kenarında yaşayıp da denizi göremez hale geldik.
Ee, ilk etapta şehrimizin e, en büyük ihtiyacı olan battı çıktı projesini gerçekleştirmek isterdim. Ondan sonra e, dere ıslahı projesini gerçekleştirmek isterdim. E, bu arada e, son olarak tabii önemlilerden bahsediyorum. İmar konusunda geniş çaplı bir e, gelişim ile Altınova sahasını büyütmek isterdim.
İlk önce halkın hizmetine bir güzel iş merkezi artı saunası, hamamı, ticarethanelerinde adamların bir şey alacağı yer, kafeler bir iki tane açıldı. O da sadece zenginleri gidebiliyor, fakiri gidemiyor. Yani sosyal yaşantı yok.
Ne yapardım? Ee, bir alışveriş merkezi yapardım.
Alışveriş merkezi.